1071 yılında Malazgirt Muharebesi ile Müslümanlar Bizans'ı mağlup ederek Anadolu'ya yerleştiler. Papa için Bizans Hristiyanların kırmızı çizgisiydi. Bu Müslümanların ilerleyişinden rahatsız olarak 1. Haçlı seferlerini başlattı. Anadolu Selçukluları bu Haçlı seferleri durduramayınca Haçlılar Orta Doğu'ya indiler. Burada büyük küçük devletler kurdular. Müslümanların Haçlılarla harp edişini fırsat bilen Şii Fatimiler Kudüs'ü saldırarak Müslümanların elindeki Kudüs'ü aldılar. Kısa süre sonra Haçlılar birleşerek Kudüs üzerine yürüdü ve Kudüs'ü ele geçirdiler. Müslümanlar üzerine çok şiddetli zulümler yaptılar. Müslümanlar birlik olup Haçlılara harp etmek yerine birbiriyle çekişiyordu. Tıpkı şimdiki gibi. Selçuklu Devleti'nin Musul Atabeyi İmamettin Zengi istikrarlı çalışmalar neticesinde Urfa Kuntluğu Haçlılardan geri alınmış ve Orta Doğu'da kısmi bir İslam birliği tesis edilmişti. Nureddin Zengi 50'den fazla Haçlı şehrini fethetmiş ve Haçlıları korkulu rüyası haline gelmişti. Şii Fatimi Devleti'nin başında 12 yaşında bir çocuk bulunmaktaydı. Haçlılar bu durumu istifa ederek kuşatma altına aldılar. Fatimi Devleti'ni mecbur kalarak Nureddin Zengi'den destek istedi. Nureddin Zengi komutalarında Şirkuh ve Selahaddin Eyyubi Haçlıları def etmesi için Mısır'a gönderdi. Şirkuh ve Selahaddin burada Haçlıları kamilen kılıçtan geçirdi. Fatimi hükümdarı tarafından saraya vezir tayin edilen Şirkuh vefat edince yerine yeğeni Selahaddin Eyyubi vezir olarak devam etti. Selahaddin Batiniler devlet kademelerinde uzaklaştırılarak Sünnileri yerleştiriyordu. Nihayet hanedanı devirerek Batini hilafetine son verdi ve Eyyubiler devleti kurdu ve Abbasi halifeliğine bağlılığını bildirdi. Nureddin Zengi'nin vefatı üzerine Zengi toprakları devletine katan Selahaddin Müslümanların ekserisinin desteğini alarak ülkesini hem ekonomik hem de askeri anlamda çok güçlendirmişti. Kısmi bir İslam birliği de tesis edilince artık Selahaddin için zaman Haçlıların mücadele zamanıydı. Selahaddin Eyyubi devamlı olarak Haçlıları Orta Doğu'dan def etmek üzere planlar kuruyordu. Öyle ki ne zaman bir mecliste muhabbet açılsa Selahaddin bir şekilde konuyu Kudüs'e bağlıyordu. Kubbetü Sahra'nın tepesine yerleştirilen haç ve 15 Temmuz 1099 Cuması'nda katledilen Müslüman kadın ve çocukların sesleri rüyalarına giriyordu. 1177 senesinde Haçlıların Remle civarında Müslümanları katletmişti. Bunun üzerine Sultan Selahaddin Haçlılara savaşmak üzere Mısır'dan ayrılıp yola koyuldu. Remle civarına geldiğinde ordusunu dağıtarak çevre köy ve kasabalarına gönderdi. Orada bazı Haçlıları esir alıp ganimet elde etti. Lakin 16 yaşındaki Kudüs Kralı 4. Baudin ordusunun Selahaddin'in peşindeydi. Selahaddin ve yanındaki yaklaşık 26 bin kişilik ordusu yorgun ve dağınık bir durumdayken aniden beliren Haçlı kuvvetleri bir mızrak gibi Selahaddin ordusunu ikiye yarmış ve çok hızlı bir manevrayla uzun mızrakları atları Selahaddin ordusunu iki ayrı çembere almıştı. Gece çöktüğünde Selahaddin ordusu 20 binden ziyade kayıp vermişti ve Selahaddin Eyyubi canını güçlükle kurtarıp kaçabilmişti. Selahaddin'in bir oğlu da bu muharebede şehit düşmüştü. Allah rahmet eylesin. Bu haber duyulunca halk korkuya kapılmıştı. Selahaddin Eyyubi öldürüldüğünde dedikoduları Mısır'da yakalanmıştı. Selahaddin nihayet yanındaki kişisel muhafızlarıyla Mısır'a döndüğünden büyük sevinç ve kutlamalar eşliğinde karşılandı. Aradan 2 sene geçmiş, Selahaddin yeni ordular kurmuş ve yeni stratejiler, planlar belirlemişti. Aynı sene Haçlılar ile Selahaddin Eyyubi arasında Merc Uyun muharebesi yapıldı. Haçlılar sahil şeridinde ilerlemekteyken tepeden aşağı doğru baktıklarında Selahaddin ordugahını gördüler. Ani bir baskın yapmanın uygun olacağını düşünerek tepeden saldırıya geçtiler. Eyyubi ordusu ani baskınlara karşı tedbirli olduğundan hızlıca harp vaziyeti alarak düşman üzerine harekete geçtiler. Bu muharebenin kazanı Selahaddin Eyyubi olmuştu. Selahaddin dinlenmek nedir bilmeden ilerliyor ve her geçen gün Haçlıları köy ve kasabaları ele geçiriyordu. Bunlar arasında Hz. Yakup Aleyhisselam'ın kabri bulunduğu Ahsen Kalesi de vardı. Şairler bu konuda şöyle yazmıştı. Haçlıların helakı acilen geldi. Haçlıların kırılmasının vakti de gelmiştir. Onların ölümleri vakti gelmiş olmasaydı Beyt-i Ahsan onarılıp şenlenmezdi. Haçlılar bitmek tükenmek bilmeyen bu Müslüman saldırına daha fazla dayanabilecek durumda değildi. Kudüs Kralı ve Selahaddin Eyyubi 1182 senesinde barış antlaşması yaptı. Bu antlaşmaya göre Müslümanların can ve mal güvenliğine karşı Hristiyanların can ve mal güvenliği tamin edilecekti. Barış süreci Selahaddin Eyyubi'nin Ermeni ülkesine hücum etmiş ve çokça kaleler fethetmişti. Zira Ermeni hükümdarı Türkmenlere bir topluma ihanet etmişti. Nurettin Zengi'nin küçük kardeşi Seyfettin Zengi 30'lu yaşlarında vefat etmişti. Nurettin Zengi'nin oğlu İsmail Zengi de 20'li yaşlarında zehirlenerek vefat edince yerine geçen hükümdarların Haçlılara mektuplaşmaları ve Şeyh Selahaddin Eyyubi'nin üzerine yürüyecekleri haberi Selahaddin'e ulaşınca Musul kuşatma altına aldı. Lakin başarılı olamayarak yönü Halep'e çevirdi. Nurettin oğlu İsmail'in yerine tahta geçen İmamettin Zengi ona karşı koyamadı. Selahaddin Halep'i kolayca ele geçirdi. İmamettin'e Haçlıların mücadelesine yardım edeceği garantisini verirse Nusaybin, Rakka ve Suruş'un bırakacağını söyledi. Musullarla anlaşma yaparak Haçlılara karşı destek istediğinde ordu göndereceğini ve Zengi devletinden kendi adına hutbe okutacağına emir verdikten sonra İmamettin bu teklifi kabul etti. Oralarda Selçuklu ve Aziziler adına hutbe okunmasına son verildi. Bundan sonra çok şiddetli bir hastalığa tutuldu. Kendisini mukavemet etse de sonunda dayanamayıp yatağa düştü.
Hatta öyle ki kardeşleri ona vasiyet sormaya başlamışlardı. Sonra Cenab-ı Allah'tan kendisine şifa vermesi durumunda bütün himmetini Haçlılara savaşmaya yönelteceğini, artık tek bir Müslümanla savaşmayacağını, tek amacının Kudüs'ü fethetmek olacağına dair adakta bulundu. Özellikle o Kerek Prensi'nin elleriyle öldüreceğim diye yemin etmişti. Kudüs Kralı 1185 senesinde vefat edince yerine geçen kral bu anlaşmayı Haçlılara hakaret gibi algılayarak Müslüman kervanları ve köylerin yakılmasına müsaade etmişti. Haçlılar, Haç'tan dönen bir Müslüman kervanına saldırarak Müslüman hacıları kılıçtan geçirdiler. Kerek Prensi bu kervanları soyarak Müslümanların boyunlarına vururken "Hani Muhammed'iniz nerede? Çağırın da yardıma gelsin" demişti. Sultan Selahaddin Cenab-ı Allah'a böyle söz verince Yüce Allah onu kısa zamanda hastalığından kurtarıp şifaya kavuşturdu. Ve hastalığı da günahlarına kefaret oldu. Sultan çokça tevbe ederek Allah'a çokça hamd etti. O günden sonra bir daha Müslümanlarla harp etmedi. Müslümanlar ve Haçlılar arasında barış bozulmuş ve bu durum Selahaddin Eyyubi'nin bardağının son damlası olmuştu. Selahaddin tüm İslam alemine haberler göndererek Kudüs'ü fethine karar verdiğini bildirdi. Mısır'dan, Suriye'den, Abbasilerden, Türklerden ve bütün Müslüman coğrafyalardan Müslümanlar Selahaddin ordusuna katılmıştı. Büyük bir Müslüman ordusu kurularak Kudüs'e doğru yola çıkıldı. Haberler Kudüs'e ulaşınca Haçlılar hem bazıları Kudüs'te kalmayı teklif etti. Lakin yeni kral bunu Haçlılarla bir hakaret sayarak Selahaddin Eyyubi'nin karşısına çıkmaya karar verdi. Nihayet Haçlı orduları toplanarak Müslüman ordusuna karşı yürüyüşe geçti. Selahaddin bir kurnaz bir taktik uygulayarak Taberiye kalesine hücum ederek bir gün içinde kaleyi ele geçirdi. Böylece Haçlı ordusu kendi istediğine bir harp meydanına Taberiye yakınlarında bir düzlükte muharebeyi zorlamış oldu. Selahaddin Taberiye Gölü'nde çıkan Ürdün Nehri'nin arkasını almıştı. Hittin köyü üzerinde Kudüs ordusunu beklemeye başladı. Haçlı ordusu bir rivayete göre 50 bin, diğer rivayete göre ise 63 binden kişiden oluşmaktaydı. Hittin'e gelene kadar hiçbir su kaynağı bulamadılar. Hava çok sıcak ve kavurucuydu. Suya ulaşmak için Selahaddin ordusunun yarmaları gerekmekteydi. Geceyi susuz geçirmiş olan Haçlılar suya ulaşmak için hızlıca Selahaddin ordusuna saldırdı. Lakin Müslümanlar onları geri püskürttü. Haçlı ordusu ya suya ulaşacaktı ya da suya ulaşacaktı. Tekrar Müslümanlara karşı şiddetli saldırıya geçtiler. Lakin tekrar geri püskürtülmüşlerdi. Haçlı ordusu bu yorgunluk ve susuzluk nedeniyle güçsüz düşünce koca Selahaddin toplu hücum emri verdi. Müslümanlar yorgun düşen Haçlıları bir çember içine aldılar. 30 bin ziyade Haçlı askeri öldürülürken 30 binden ziyade esir almıştı. Esirlerin arasında Turan Kontu hariç bütün kontlar vardı. Kudüs kralı dahil peygamberimize hakaretler yağdıran Kerek Prensi de esirler arasındaydı. Esirleri zincirleyerek Selahaddin önüne dizilmişti. Selahaddin Allah'ın sözünü yerine getirerek Kerek Prensini otağına çağırdı. Ona İslam'a girmesini söyledi. O reddedince de evet ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ümmetinin intikamını alma hususunda vakiliyim diyerek ani bir kılıç darbesiyle kafasını koparttı. Kesik başını kontlara göstererek bu adam Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in sövmesinin cezasını gördü dedi. Daha sonra tapınak şövalyeleri ve hospitalleri hepsini öldürmesinin emrini verdi. Geri kalan esirleri ayağına zincirler bağlayarak Şam'a götürülmesini emretti. Selahaddin Eyyubi Hıttin'de bulunan Şuayb Aleyhisselam'ın kabrini ziyaret ederek dualar etti. Bu zaferden sonra 3 ay içinde Akka, Nablus, Yafa, Tebnin, Beyrut ve Aşkelon Eyyubilerin eline geçti. Bütün bu beldelerden selametle kavuştular. Sultan Selahaddin'in Kudüs'ün fethine gittiğini haber alan alimler ve salihler bu fetihte bulunmak için her yerde Sultan Selahaddin ordusuna koşuyorlardı. Nihayet Selahaddin ordusu Kudüs'ün derine gelmiş ve karargahını kurmuştu. Gözler surların üzerinde dikilmiş olan haçlara bakıyordu. Kubbet-i Sahra'nın tepesinde büyük bir haç vardı. Bu Müslümanları daha da gayrete gelmesini sağladı. Mancınıklar Kudüs surlarını dövmeye başladı. Kuzey doğu surları daha zayıf olduğu haberi sultana iletilince sultan mancınıkları oraya yönlendirdi. Nihayet kuzey doğu suru yoğun mancınık ateşi neticesinde çöktü. Haçlar yarma harekatına girişmek için çöken surdan dışarı çıktılar. Lakin Müslümanlar onları oradan çember alarak sıkıştırdı. Haçlılar nihayet teslim olmak ve Sultan Selahaddin'i aman almak istediler. Ancak Sultan bu ricamları kabul etmeyip siz nasıl daha önce zorla aldıysanız ben de şimdi öyle fethedeceğim. Daha önce Kudüs'teki Müslümanları nasıl öldürdüyseniz ben de şimdi Kudüs'te öldürmedik bir tek Hristiyan bırakmayacağım dedi. Bunun üzerine onlar da eğer bize eman vermezsen geri döneriz. Elimizdeki Müslüman esiri tamamen öldürürüz. Kudüs'te Haçlıların elinde 4000 kadar Müslüman esir vardı. Çoluk çocuğumuz ve kadınlarımızı öldürürüz. Evlerimizi ve güzel mekanlarımızı tahrip ederiz. Eşyalarımızı yakarız. Elimizdeki malları telef ederiz. Kubbe-i Sahra'yı yıkar ve ele geçirebildiğimiz her şeyi yakarız. Ondan sonra çıkar sizinle kıyasıya savaşırız. Kendimizi de adeta ölüme atarız. Bizden biri düşmanlarımızdan birkaçını öldürmeden canını vermeyecektir. Zaten bundan sonra ne hayır umacağız dediler. Sultan Selahaddin bu sözleri dinledikten sonra barışa razı olduğunu bildirdi. Kendi görüşünden vazgeçti. Yalnız şu şartları ileri sürdü. Erkeklerden 10'ar dinar, kadınlardan 5'er dinar, küçük çocuklardan 2'şer dinar fidye alınacaktır. Bunu ödemeyen Müslümanlar esir olurlar. Ayrıca ekinler, ürünler, silahlar, evler Müslümanların olacak. Haçlılar güven bulacakları bir yere yani Sur şehrine taşınabilecekler. Böylece barış antlaşması yazıldı. Bu fidye ödemeyenler 40 günlük süre tanınacaktı. Bu süre zarfında fidye ödemesiler oluyordu. Bu şart kapsamında esir düşenler sayısı kadın, erkek ve çocuk olmak üzere 16 bindi.
Sultan ve Müslümanlar Cuma günü namaz vaktinde önce şehre girdiler. Şehre ilk girdikleri Cuma gününde Mescid-i Aksa'da bulunan haçları, rahipleri ve domuzları dışarı çıkarıp mescidi temizlediler. Tapınak şövalyeleri büyük mihrabın batı kısmında kendileri için odalar yapmışlardı. Mihrabı da kendileri depo edinmişlerdi. Bütün buraları temizlendi ve İslamiyet dönemindeki eski haline döndürüldü. Kubbet-i Sahra temiz su ile yıkandı. Sonra da üzerine gül suyu ve misk saçıldı. Kulesindeki haç indirildi, yerine hilal yerleştirildi. Sultan Nurettin Zengi Kudüs için yaptırmış olduğu minberi getirildi. Nurettin Zengi Kudüs'ün kendisi fethedeceğini umuyordu ama bu fetih onun vefatından sonra kendi tabilerinden Sultan Selahaddin eliyle gerçekleşmişti. Minber mihrabın bitişine kuruldu. Halılar serildi, kandiller asıldı, seccadeler dizildi. Çok da secde edildi. Dualar ve yakarışlar göğe yükseldi. Bereketler indi, sıkıntılar gitti. Namazlar kılındı, müezzinler ezan-ı şerif okudu. Keşişler sustu, perişanlık gitti. Allah üçün üçüncüsü denilen mekanlarda Allah birdir denildi. Mutluluk geldi, uğursuzluk gitti. Doğmayan, doğrulmayan, bir tek dengi bulunmayan, her şey kendisine muhtaç olduğu ama kendisi hiçbir şeye muhtaç olmadığı bir Allah'a ibadet edildi. Hak geldi, batıl zail oldu. Kudüs'ün Müslümanlar tarafından fethedilmesi Hristiyanlar için çok büyük bir şok oldu. Papa'nın emriyle 3. Haçlı Seferi için hazırlıklar başlatıldı. Kanalımıza abone olup like atmayı ve bildirim çanını açmayı unutmayın. Görsellerden dolayı Nedim Can İncebay kanalına çokça teşekkür ederiz. Ve hem arkadaşım hem de güzel bir YouTube kanalı olan AE Gaming Ömer kanalına abone olmayı unutmayın. Hem bana hem de arkadaşıma destek olursanız çok sevinirim. Görüşmek üzere.